İlk oturumda yine işte sorunun fotoğrafı önemli ölçüde tanımladığımıza, netleştirdiğimizi sanıyorum. Şimdi biraz da bu özellikle sorunların çözümü doğrultusunda neler yapıyoruz, neler yapmalıyız ve alternatif yöntemler neler olabilir'e değinmek istiyoruz. Yine biz aynı sırayla gidelim. Önce Recep'e söz vermek istiyorum. Yani ilk oturumda epey bir sorun başlıkları belirledim. Yani cemiyet gönüllülük üzerine kurulmuş bir örgüt ama bu konuda neler yapıyorsunuz? Yani bu saydığın çözümler konusu, sorunlar konusunda ne tür çözüm önerileri geliştiriyorsunuz? Mesela yasal anlamda şeyler girişimde bulunuyor musunuz? Bunun karşılığı ne oluyor? İsterseniz böyle başlayalım.
Şimdi cemiyete o kadar büyük bir misyon yükledin ki.
<laughs> Yok, cemiyet büyük ama.
Yani tabii yok, hayır. Sorun çözüm hele hele bu kadar hiç basit değil. Yani bir kere sorunun temelindeki, en önemli temelindeki yatanlardan biri bence mülkiyet sorunu.
Evet. Hı hı.
Ve bu sadece Türkiye'ye özgü bir sorun da değil. Ömer Bey de vurguladığı gibi bu evrensel bir sorun. Yani bütün dünyada ciddi bir sorun. Aslında bu artık ya adının konulması gerekiyor. Bu bir sınıf mücadelesidir. Yani bir şirketler hukuku, şirketler devleti, yani her şeyin karlılık ve satın alınabilirlik üzerine kurulduğu bir düzende siz ne kadar başarılı olabilirsiniz açıkçası bilmiyorum. Yani ama nasıl bir mücadele yöntemi ki temelde örgütlülük yatıyor. Yani ben her şeye rağmen bir örgütlülüğün olması gerektiğine inanıyorum.
Bir sendika.
Bu anlamda bizim mesleğimize özgü olarak öncelikle sendikal, yani bugünkü düzen içerisinde bir sendikal örgütlülük şart benim gördüğüm kadarıyla. Ama dünkü sendikal örgütlülük mü, dünkü sendikal mücadele mi dersen bunun da gözden geçirilmesi lazım. Bizim hep çok sığındığımız 212 sayılı yasada bile yani bugün onda bile sıkıntılar var. Ama o yasayı revize etmeye hiç kimse cesaret edemiyor. Çünkü iktidara güvenemiyoruz. Yani 212 revize edelim dediğin an kazanılmış hakların hepsinin var olan hakların da gideceği konusunda ciddi bir korku var. Öyle olunca bu yasayı ile ilgili nasıl bir çalışma yapılabilir? Yani çalışmalar var bizim de yaptığımız ama bunu dillendirmekten açıkçası Herkesin bir kaygısı var. Çünkü bu değişiklik gündeme geldiği an biliyoruz ki eldeki mevcut haklar da değişiyor. Çünkü bu yasada hiç olmazsa gazeteci tanımını koruyan, gazetecinin yaptığı işten dolayı haklarını koruyan maddeler var ama yaptırım yok. Yani 212'nin uygulanmadığı zaman hiçbir yaptırımı yok. Böyle bir sıkıntı var. Şimdi Doğan Bey'in cemiyete yönelik eleştirileri, evet, haklılık payı olan şeyler yok mu? Var. Şirket gezileri Türkiye'de gazetecilik açısından, özellikle ekonomik basınında çok tartışılan ve sorunlu bir madde mi? Evet. Ben birey olarak da biz de kendi işimizdeki görüşmelerde, yani en azından Recep Yaşar olarak benim de katıldığım bir durum değil. Yani şirket gezileri gazetecilerin eğer haber değeri varsa, orada bir haber unsuru varsa o gazetenin kendi ekibini, kendi muhabirini, yazarını kimi gönderecekse göndermesi gerektiği inancındayım. Öncelikle bence gazetelerin de bu tip haberleri koymaması gerekiyor. Eğer haber değeri yoksa zaten göndermemesi gerekiyor. Eğer bir haber değeri taşıyan bir durum varsa da kendi ekibini gönderir, kendi yazısını koyar. Arkadaşlarımız da kendilerini daha özgür hissederler.
Çok pardon bölüyorum ama bir şey sorabilir miyim?
Çok
Doğan'ın da belirttiği bir şey var. Gazeteciler Hak ve Sorumluluk Bildirgesi. Yani sizin cemiyetin hazırladığı. Bu yeterince uygulanıyor mu? Aslında orada mesela bu geziler, hediye alışverişi trafiği falan konusunda ya da işte gazete yönetimlerine bir baskı yapmanız söz konusu olabilir mi bunun uygulanması açısından?
ama işte zaten
Yine cemiyetin rolünü büyütüyor muyum bilmiyorum ama.
şimdi hayır yok, büyütmek de gerek, yani meslek örgütlerinin sahip çıkması gerek.
Evet.
Şimdi bakın bu etik kodlar konusunda aslında bizim genelde yazılı metinler konusunda bir sıkıntımız yok Türkiye'de, genel anlamda söylüyorum. Ve Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin Hak ve Sorumluluk Bildirgesi çok iyi bir metin olarak. Umur Talu'nun o dönem cemiyet yönetimindeyken başında bulunduğu bir komisyon. Sadece cemiyetin yapmadığı, diğer meslek örgütlerinin de desteğinin alındığı ve yaklaşık hemen hemen 2 yıllık bir süreç çok tartışıldıktan sonra yazılmış bir metin. İleri bir metin. Uygulanıyor mu derseniz zaten her şey uygulansaydı bugün birçok sorunumuz olmazdı. Ben başta da söylediğim bir şey vardı. Yani gazeteciliğe en çok gazetecilerin sahip çıkması lazım. Doğan Bey'in de belki söylediği, evet dün gazetecilik dışında faaliyetlerde bulunulmadı mı? Ya da bugünkü iktidarın işte söylediği gibi iktidarlar kurulup ihaleler yapılmadı mı? Gazeteci, işte zaten sıkıntı burada. Ama bugün de başka bir şey yapılıyor. Yani dün bir grup meslektaşımız iktidar Başka yanındayken bugün de başka bir güçle beraber daha büyük bir grup meslektaşımız. Bu bizim problemimiz mi? Evet. Yani bunu nasıl çözeriz? Gazeteciler Cemiyeti ne yapabilir? Yani bizim bir kere aylık bizim gözlem raporlarımız da yayınlanıyor. Bakın biz gözlem raporlarını da yayınlıyoruz. Kendi yaptığımız etkinliklerimiz, biz kendi meslektaşlarımızla sahip çıkmıyoruz. Yani bizim sesimizi, biz kendi sesimize kendimize sahip çıkmıyoruz. Bir problem, ciddi bir problem. Şimdi tutuklu gazeteciler sahip çıkacak mıyız, çıkmayacak mı? Gazeteci mi değil mi? Şimdi Doğan Bey orada bir grup, hepsine mi sahip çıkacağız? Bir grubu gazetecilik dışında faaliyetleri de vardı, yoktu. Şimdi bunu sorguladığımız zaman, o zaman biz başbakanın lafına geleceğiz belki. Ona mı geleceğiz? Sadece 6 kişi gazeteci, bunların ceza alıp almadığına mı bakacağız? Yani ve bunlar işte tutukluk süresi, hepsi tutuklu. Yani tutukluyken bunları suçlu mu ilan edeceğiz? Bir adım daha gidelim. Yargılandılar, hüküm giydiler. Hüküm giydikmelerine rağmen biz bunlara terörist mi diyeceğiz? O zaman hangi yargılama sistemi sorgulamıyoruz? Adil yargılama, 8 yıldır tutuklu olan insanlar var. Yani o zaman bu yargıdan çıkan kararlara da inanıp belki bir yerden sonra bunları gazeteci değil mi deyip dışlayacak mıyız? Yani büyük bir soru işareti açıkçası benim açımdan. Evet, gazeteciler hata yaptı, yapıldı. Defalar çok yapıldı. Yani genel yayın yönetmenleri işveren konumuna düştü. Böyle değil, gazeteciliği savunurdu. Gazetecinin haklarını kendi personeli genel patrona karşı savunurdu. Şimdi genel yayın yönetmeni patronun sözcüsü olmaya başladı. İşveren gibi hareket etmeye başladı. Bu ciddi bir problem. O zaman bunu nasıl çözeceğiz? Bilmiyorum. Yani bunlar çözülmesi kolay şeyler mi? Değil. Ama tartışılması gerektiğini, en azından bu mülkiyet yapısının, bu gazeteci kimliğinin ciddi anlamda sorgulanması gerektiğine inanıyorum. Örgütlülüğe inanıyorum. Öncelikle sendikal örgütlülüğe. Çünkü hiç olmazsa bağlayıcılığı vardır. Ama cemiyetlerin daha iyi olması gerekir mi? Gerekiyor. Sivil toplum örgütleri olarak öne çıkmalı mı? Çıkmalı. Burada da belki hepimizin elini taşın altına koyması lazım. Bu örgütlerdeki yapıyı da değiştirmemiz lazım. Gerekirse bu örgütlerin yönetimine bizlerin, yani daha farklı düşünenlerin gelip aday olması lazım. Sorumluluk alması lazım. Değişime bir şekilde el atması gerektiğini düşünüyorum.
Diğer taraftan ne yapılabilir? Bir kere mülkiyet yapısı konusunda bu, yani Ömer Hocam'ın dediği gibi Türkiye'ye özgü bir şey değil. Burada en azından bu sistem içerisinde belli sınırlamalar getirilmeli. Kamu ihalelerine giriliş, kamu kurumlarından kredi almaları sınırlandırılmalı, şeffaflık her şeyden önemli. Ve ticari sır kavramı arkasında, yani sırlar dünyasının en önemli şey, bir şey ise ticari sır kavramı karşımıza çıkıyor. Bu ticari sır kavramı medya en azından yatırımları için kaldırılmalı. Kamu ile ilişkileri en aza indirilmeli ve olan da mutlaka şeffaf bir şekilde kamuya deklare edilmeli. Peki gazetecilik mesleği artık ticari bir meslek olarak sadece görülmeye başladı. Ticari bir faaliyet. Oysa temelinde gazetecilik ticari bir faaliyet olarak tanımlanamaz. Kamusal bir faaliyettir. O kamusal faaliyetin kamusal hizmet olması kavramının içi boşaltıldı. Bunun için tekrar doldurulması gerekiyor. Bu doldurulmadan şeffaf, kesinlikle şeffaf ve hesap verilebilir bir yönetim geliştirilmeden de bu mülkiyet yapısıyla ilgili problemler çözüleceğini sanmıyorum. Editoryal bağımsızlığı önemsiyorum. Burada birey olarak gazetecilerin buna sahip çıkması gerektiğini düşünüyorum. Karşımızda bir de teknolojinin getirdiği bir değişim vardı. Yani aslında problem biraz daha da büyüyor. Artık bildiğimiz klasik medya patronluğu ya da medya yapısıyla karşı karşıya değiliz. Şimdi bakın, eskiden medya veya gazete dediğimizde karşımızda işte haber merkezi, matbaalar, o gazeteleri taşıyan gazeteler ve gazete bayileri vardı. Bakkalımız vardı. Şimdi bugünkü yapıya bakın, işte bir de televizyon alıcısı ve vericisi vardı. Şimdi artık bu üretim modeli yok. Yani bu üretim modeli gidiyor. Bilişim teknolojisi, adını ne koyarsanız koyun, dijital teknoloji artık yeni bir üretim modeli getirdi. Haber merkezi dışında, bilginin, fikir, içeriğin oluşturduğu dışındaki bütün diğer kanallar değişti. Şimdi artık kamyonlar yok. Şimdi o kamyonların yerini network ağı aldı, telekom şirketleri aldı, internet şirketleri aldı. Gazete bayinin yerini bilgisayar şirketleri aldı, tabletler aldı, televizyon üreticileri aldı. Bayi desen zaten kalmadı. Servis sağlayıcınız Amerika'daki bir şirket, içerik sağlayıcınız buradaysa network ağınız Japon'dur. Şimdi böyle bir yapıda şimdi hangisi medya kuruluşu? Yani medya kuruluşu dediğiniz şey sadece içeriği üreten, yazan gazeteciler mi? Yani eğer ürettiniz ama temelde dağıtım olmadığı zaman, o bilgi okuyucuya, izleyiciye, yurttaşa ulaşmadığı zaman bir anlam ifade etmiyor. O zaman yeni medya kuruluşu kim?
Yani Türk Telekom mu? Turkcell mi? Bilgisayar şirketleri mi? IBM mi? Ya da işte T24 mi? T24 içeriği üretti. Gerisi ya nasıl üretim modeli farklılaştı. Yani dijital, ben Türkiye'deki kısa süre, ben Türk Telekom en büyük medya kuruluşu olma yolunda. Yani ciddi anlamda. Çünkü bütün altyapı orada oluşmaya başladı. Yani hem yazılı medya dediğimiz şey işte konvansiyonel medyada gazeteler bile dijital ortamda artık. O zaman sorun daha da büyüyor ve sorun ister istemez global bir sorun, ulusal bir, uluslararası bir sorun. O zaman da şirketler maalesef şirketlerin çıkarları üzerine gelişen bir yapıyla karşı karşıyayız. Burada da sırlar dünyası işin içine giriyor. Nasıl çıkarız? Çok basit ve çok kolay olduğunu düşünmüyorum ama yine de bireyin hak ve özgürlükleri üzerinde ve kamusal bir alan olduğu, şeffaflık, örgütlülük üzerine bazı şeylerin üzerine gidebileceğimizi düşünüyorum. Daha da radikal düşünürsek bu bir sınıf mücadelesidir. Belki oradan bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Peki Recep, şeyi merak ediyorum. Şimdi genellikle devlet işte çeşitli yasalar hazırlanmadan önce sivil toplum kuruluşlarına sorarlar. Bunu nedenli şey yapıyorlar, etkili, inandırıcı olduğunu bilemiyorum ama ya size bu konuda şey geliyor mu? Siz bu mekanizmanın içinde yer alıyor musunuz?
Şimdi
Bir de şu Türk Ceza Kanunu mesela 314. maddesi var. Bu konuda hiçbir girişimde bulundunuz mu?
anladım. Şimdi çok Türk Ceza Yasası dediğin için ondan örnek vereyim.
Hı hı.
Bir dönem daha etkindi. Yani yasal düzenlemeler gündeme geldiği an biz o yasa konusunda özellikle Gazeteciler Cemiyeti olarak basın özgürlüğü ve ifade özgürlüğü gündeminde ise eğer mutlaka kendi görüşlerimizi, kendi önerilerimizi hazırlıyoruz. Kendi hukukçularımıza ve kendi perspektifimizde. Biz ceza yasasında, Türk Ceza Yasası'nda en somut örneği olarak söyleyeyim. Bunu çok net bir şekilde hazırladık. Sadece hazırlamakla kalmadık, komisyon toplantılarına da gittik. Ankara'ya gittik. Bütçe komisyonda tartıştık. Önerilerimizi yazılı olarak hem Adalet Komisyonu'na, hem Başbakanlığa, hem Meclis Başkanı, diğer partilere dosya halinde verdik. Ama maalesef sizin bu önerilerinizin hiçbir gündeme gelmiyor. Ciddiye alınmıyor. Ve hatta daha da ilerisi söylenen yüksek sesle basın toplu hiçbir meslek örgütünden bize bir görüş gelmedi gibisinden Suçlamalara ya da söylemlerle muhatap olduk mu? Olduk. Ve Türk Ceza Yasası'nın çıkışında hatırlarsanız o gün Gazeteciler Cemiyeti'nden Sultanahmet'teki adliye bir yürüyüş düzenledi. Bu yasa çıkarsa gazeteciler mahkeme yollarında, adliye yollarında ömürleri geçecek, hapislere düşecek diye. Ve bizim bu taleplerimize rağmen o dönem Avrupa Birliği'nden Türk Ceza Yasası için reform bir yasa denildi. Bizim o yürüyüşümüzden sonra uygulanması 6 ay ertelendi. O 6 aylık sürede de bizim önerilerimizden yola çıkarak 5-6 maddede daha basın yoluyla işlenmesinde ceza arttırımı gündeme geliyor. Basın yoluyla işlenmesindeki ifadeleri çıkartmakla yetindiler. Ve Avrupalı dostlar ya da Avrupalı iktidar, Avrupa Parlamentosu da meslek örgütleri olarak bizlerin değil, iktidarın bunu bir devrimci reformist bir yasa olarak önerilerini daha çok ciddiye aldılar. Ama yasa çıktığında da işte bugünkü durumla karşı karşıyayız. Evet, önerilerimizi yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Komisyon toplantısına gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Ama sizin önerilerinizi %1'i bile yasada, yani oransal ciddi oranda yasalarda yer almıyor. Çünkü kendi bildikleri iktidar çoğunluğuna dayanan hiçbir öneri ciddiye alan ya da dikkate alan bir iktidarla karşı karşıyayız. Yani kendi doğrularını, kendi söylemleri dışındaki bir söylemi de zaten itibar etmeyen, bize de dayatılan o yani gazeteci biz ne söylüyorsak ve biz hangi eylemde bulunuyorsak açtığımız temelleri, işte fabrikalar neyse ve bizim söylediklerimizi haber yapın, gerisine gerek yok zaten. Biz ne diyorsak doğru odur. Böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız aslında. Bu zihniyet Türkiye'de maalesef bir değişimi de getiriyor. Yani bir sosyolojik değişim de artık söz konusu. Gittikçe daha muhafazakarlaşan bir toplum yapısıyla da karşı karşıyayız. Ama bu muhafazakar olan iktidar ne yazık ki geçmişi koruma adına muhafazakarlık değil de yok etme gibi ekolojik sistem, kültürel varlıklar konusunda tam tersi bir anlayışla hareket ediyor. O da belki bir ironik olarak noktayı koyabiliriz.
Anladığım kadarıyla siz de medyaya sesinizi duyurmakta zorlanıyorsunuz, öyle mi?
Yani sonuçta hepimizin problemi.
<laughs> Evet.
Aslında başka bir, yani duyurduğun zaman da ne değişiyor?
Evet.
Yani duyurmak gerekir mi? Gerekir. Ama o toplumsal baskıyı, yani bir şey yaptığınız zaman bir harekete geçilir. Bir toplumsal dinamikler harekete geçerdi. İktidarlar ona göre bir geriye dönüp bakarlardı. Bugün geriye dönüp bakan bir iktidar yok yani. İşte bir Gezi olayı biraz farklı bir yapı. Geri adım dersek eğer, yani kendi söylemini dayatma konusunda, kendi projesini dayatma konusunda belki geri adım olarak nitelendirebileceğimiz önümüzde sadece bir Gezi olayı var. Ama zaten onda yeni bir yasal düzenleme geliyor galiba. İşte devletin yapacağı proje ve yatırımları engellemek amacıyla yapılan eylemler ve gösteriler de suç kapsamı içine alınıyor. Bir sır perdesi daha, Ömer Hocam'ın dediği gibi yolda. <laughs> Ondan sonra ne olacak bilmiyorum açıkçası.